Merhaba sevgili gençler, Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. Sıvı çözeltilerde derişim birimlerini molarite ile devam ediyoruz. Ancak molariteyi iki bölüme ayırdık. Bugünkü videomuzda ilk kısmını, diğer videomuzda ikinci kısmını inceleyeceğiz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın hatırlatmasından sonra konumuza başlayalım. Molarite ne demektir? Molarite bir litre çözeltide çözünmüş maddenin mol sayısına denir. Birimi mol bölü litredir ve büyük M harfiyle gösterilir. Molar derişim olarak da adlandırılır. O halde molariteyi formülize edecek olursak, molarite eşittir çözünen maddenin mol sayısı bölü çözelti hacmidir. Çözelti hacmini litre cinsinden alıyoruz. Bunu unutmayalım ve sorularda mutlaka buna dikkat edelim. O halde molarite eşittir N bölü V diyebiliriz. Hemen konumuzu bir soruyla pekiştirelim. Sorumuz şöyle. otuz altı gram fruktoz içeren iki yüz mililitrelik çözeltinin molar derişimini bulalım denmiş bize. Bakalım ne kadar maddemiz var? otuz altı gram. N fruktoz diyoruz. otuz altı gram. Bize ne lazım? Maddemizin mol sayısı lazım. O halde N eşittir N bölü M A formülüne göre otuz altı bölü M A'sı bize zaten soruda verilmiş yüz seksen. otuz altı yüz seksene böldüğümüzde sıfır virgül iki mol buluyoruz. Şimdi neyi bulacağız? Molar derişimi. Neydi molar derişim? N bölü V. Bakalım çözeltimizin hacmini iki yüz mililitre verilmiş. Ne demiştik? Çözelti hacmini litre cinsinden yazacağız. O halde iki yüz mililitre eşittir sıfır virgül iki litredir. Şimdi bulduklarımızı formülde yerine koyalım. Molarite eşittir N sıfır virgül iki mol olarak bulduk. Bölü sıfır virgül iki litre. Buradan molariteyi bir molar olarak buluruz. Molar yerine büyük M harfi de yazabiliriz. Evet, devam edelim. İkinci sorumuza bakalım. Sorumuz şöyle. Şu düzeltelim. Evet. yirmi üç nokta iki gram X O H iki kullanılarak hazırlanan çözelti sekiz yüz mililitredir. Bu çözelti ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur denmiş bize. Öncelikle bakalım maddemiz yirmi üç nokta iki gram. Bize verilenleri şöyle bir yazalım. E, ifadelerimizde bakalım molar derişimi istenmiş bizden. O halde molar derişim hesabı yapacağız. Şimdi ne kadar maddemiz var bizim? yirmi üç nokta iki gram.
M A'sı verilmiş mi bize? Hayır. Buradan hemen M A hesaplaması yazı-, yapalım o zaman. bir X'imiz var yirmi dört artı iki tane O H kökümüz var on altı artı bir. O halde yirmi dört artı otuz dörtten M A'yı kaç buluyoruz? elli sekiz gram. Molar derişim eşittir diyoruz N bölü V. Çözeltimiz sekiz yüz mililitre olarak verilmiş. Ne demiştik? Hemen neye çevireceğiz bunu? Litreye. O halde sekiz yüz mililitre sıfır virgül sekiz litredir diyoruz. Şimdi mol sayımızı da hesaplayalım hemen buradan. N eşittir N bölü pardon yirmi üç nokta iki gram bölü M A diyoruz elli sekiz. yirmi üç nokta iki bölü elli sekiz sıfır virgül dört mol ediyor. Hemen şuraya geçelim. Geniş yazalım. Molarite eşittir N bölü V. Mol sayımız sıfır virgül dört mol. Hacmimiz sıfır virgül sekiz litre. bir bölü ikiden sıfır virgül beş molar olarak buluruz. O halde ilk ifademiz doğrudur diyeceğiz. Çözeltimiz elektrolittir diyor. Sonuçta X O H iki bileşiği çözücü içerisinde iyonlarını ayrışarak çözünür ve bu durumda da elektrik akımını iletir. O halde ikinci ifadem de doğrudur. Çözeltinin iyonlarını yazmış burada. Hemen ayrıştıralım o zaman X O H iki bileşiğimizi nasıl ayrılır suda? X artı iki çünkü çaprazlanarak bulunmuş. O halde iki x'in başına geçecek. X artı iki, iki tane O H kökümüz var. X'e bir yüklü. Çözelti X artı iki iyonu ve O H iyonları içerir demiş. O halde üçüncü ifadem de doğrudur. Demek ki benden istediği bir, iki ve üç e, ifadelerini içeren şık. Baktığımda E şıkkımın doğru olduğunu görüyorum. Evet, diğer sorumuzla devam edelim. Sorumuz şöyle. sıfır virgül iki molarlık A O H iki çözeltisi iki yüz elli mililitredir. Çözeltide yedi nokta dört gram çözülmüş A O H iki bulunduğuna göre A'nın atom kütlesi kaç gramdır? Bize çözeltimizin molaritesi verilmiş. sıfır virgül iki molar. Ve hacmi, hacim iki yüz elli mililitre. Hemen ne yapıyorum? Hacmi litreye çeviriyorum. sıfır virgül yirmi beş litredir diyorum. Şimdi çözeltide yedi nokta dört gram madde çözülmüş. Buradan ne yapacağım? Maddemin mol sayısına gideceğim. Bize molarite verilmiş, hacim verilmiş. Molarite eşittir N bölü V ise sıfır virgül iki eşittir N bölü sıfır virgül yirmi beşten mol sayım sıfır virgül iki çarpı sıfır virgül yirmi beşten sıfır virgül sıfır beş moldür. Şimdi maddemin gramı verilmiş, molü belli. O halde molekül ağırlığını hesaplayabilirim. Ne diyorum? Mol sayısı eşittir N bölü M A.
sıfır virgül sıfır beş mol eşittir. M yedi virgül dört gram verilmiş bölü M A diyorum. Buradan yedi virgül dört bölü sıfır virgül sıfır beş işlemi yaptığımda molekül ağırlığının yüz kırk sekiz gram olduğunu buluyorum. yüz kırk sekiz gram maddemi ne oluşturmuş? A bileşiği artı iki tane O H kökü. Oksijen on altı gram bölü mol, hidrojen bir gram bölü mol. O halde yüz kırk sekiz eşittir A artı iki çarpı on yediden otuz dört eder. Buradan A'nın atom kütlesini yüz kırk sekiz eksi otuz dörtten yüz on dört gram olarak bulurum. Evet, devam edelim. Geldik iyonların molar derişimine. İyonik bileşikler suda iyonlaşarak çözünürler. Bu çözeltilerde iyon derişiminden bahsedilir. Örneğin bir molarlık kalsiyum bromür çözeltisinde ne kadar iyon var ona bakalım. İyon derişimimiz kaç molar ona bakalım. Kalsiyum bromür suda kalsiyum ve brom iyonlarına ayrışır. Tepkimeyi yazdığımızda bir molarlık bileşik için bir molar kalsiyum iyonundan ve iki molar, mol sayısı iki olduğu için bir, bir, iki oranında iki molar brom iyonundan bahsederiz. O halde çözeltimizdeki toplam iyon derişimi iki artı birden üç molardır. Hemen örneğimize geçelim. Sorumuzu örneklerimizle pekiştirelim. bir buçuk molarlık nitrat derişimine sahip alüminyum nitrat ile hazırlanan çözelti beş yüz mililitredir. Bu çözeltide kaç gram alüminyum nitrat kullanılmıştır diye soruluyor bize. Öncelikle bileşiğimi iyonlarına ayrıştırayım. Alüminyum nitrat suda alüminyum katyonu ve üç tane nitrat iyonuna ayrışır. Ne demiş bize? Şimdi bir buçuk molarlık nitrat derişimine sahip. Demek ki nitratın derişimi bir buçuk molarmış. Bakıyorum üç nitrat bir alüminyum. Hani tanecik sayısına oranla baktığımda eğer nitratın molaritesi bir buçuk ise o halde alüminyumun üçte biri olacağına göre sıfır virgül beş molar olur diyorum. Bu durumda bileşiğim de sıfır virgül beş molar olacaktır. Çözeltimin hacmi verilmiş. beş yüz mililitre. Ne yapıyorduk? Hemen mililitreyi litreye çeviriyorduk. beş yüz mililitre sıfır virgül beş litredir. Şimdi maddemin molaritesini bulduğuma göre buradan mol sayısına giderim. M A'yı hesaplayıp kaç gram alüminyum nitrat kullandığını hesaplayabilirim. O halde mol, pardon, molarite Şöyle yazalım. Eşittir. Mol bölü hacim. Molaritemiz belli. sıfır virgül beş molar eşittir. Mol sayımız bölü hacmimiz sıfır virgül beş litre. Buradan mol sayısını o halde sıfır virgül beş çarpı sıfır virgül beşten kaç ediyor? sıfır virgül yirmi beş mol olarak bulurum. Şimdi sıfır virgül yirmi beş mol eşittir M bölü M A diyeceğiz. Hemen M A'yı hesaplayalım. Şöyle yazalım. M A'mız kaç? yirmi yedi. Şöyle alüminyum atom ağırlığı verilmiş. Artı on dört azot artı üç tane oksijenimiz var. kırk sekiz çarpı üç. üç tane nitratımız var. Burada iki yüz on üç gram olarak bulurum. Hemen M A yerine yazıyorum. Şöyle alalım. sıfır virgül yirmi beş eşittir M bölü iki yüz on üç. Buradan kaç gram diye sorulmuş. iki yüz on üç çarpı sıfır virgül yirmi beş. Onu da şöyle yazsam yirmi beş bölü yüz desem sadeleştirdiğimde dört oluyor. beş, yirmi, on üç, üç defa var. elli üç nokta iki tam sonuç çıkmadı. elli üç nokta iki gram olarak söyleyebiliriz. Demek ki bu çözeltide elli üç nokta iki gram alüminyum nitrat kullanılmıştır deriz. Evet. Diğer sorumuza geçelim. sıfır virgül bir mol A N B tuzu ile hazırlanan çözelti sıfır virgül üç mol iyon içermektedir. Hemen ben bileşiğimi, iyonik bileşimi iyonlarını ayrıştırayım. N, A artı B şeklinde iyonlaşır. Şöyle. sıfır virgül üç mol iyon içermektedir diyor. Şimdi bundan sıfır virgül bir mol alınmış. Bunun toplamı ise sıfır virgül üç mol. O halde bire bir olduğuna göre demek ki B iyonum sıfır virgül bir moldür. E, A ile B'nin toplamı sıfır virgül üç ettiğine göre sıfır virgül üç mol olacağına göre demek ki A'dan da sıfır virgül iki mol almışız demek oluyor. Oranlarına baktığımda buradan ben N'i iki olarak bulurum. O halde benim bileşiğim A iki B'dir. Direkt buradan noktaya kadar olan kısımdan bileşiğimizin formülünü çıkarttık. Şimdi ne diyor bize? Toplam iyon derişimi iki nokta dört molar olduğuna göre toplam iyon derişimimiz iki nokta dört molarsa bire iki oranındaysa eğer bizim iyonlarımız, o halde ne deriz? Buna x molar dersek bu iki x molar olacaktır. üç x molarlık bir derişimimiz var. üç x molarlık derişimimiz iki nokta dörde eşitse demek ki x ne olacak? sıfır virgül sekiz molar olacak. O halde B'den sıfır virgül sekiz molar, A'dan ise iki nokta dört eksi sıfır nokta sekizden bir nokta altı molar alınmış demektir. bire bir oranında olduğuna göre demek ki benim bileşiğimin de molaritesi ne olacak? sıfır nokta sekiz. Şurada bir, iki, bir oranı var. Hani bileşiğimizi bulduk ya, A iki B dedik. N yerine iki yazacak olursak bir, iki, bir oranımız var. O halde B'den sıfır nokta sekiz molar oluştuysa A'dan da bir nokta altı molarsa demek ki bileşimde sıfır nokta sekiz molarlık bir derişime sahiptir diyorum. Çözeltinin hacmi soruluyor bize. Molarite eşittir N bölü V demiştik. Molaritemiz belli. Hacmimize bakalım. Pardon, hacmi soruluyor bize. Molümüze bakalım. Molü de bulmuşuz buradan. O halde sıfır nokta sekiz molar eşittir sıfır nokta bir bölü V ise buradan V'yi bir bölü sekiz litre olarak bulabiliriz. Evet, diğer sorumuza geçelim. Sorumuz bir grafik sorusu. Şöyle A Y B X iyonik katısının su ile hazırlanan çözelti, çözeltisindeki iyon derişiminin zamanla değişimi grafikteki gibidir. Buna göre iyonik bileşiğin formülünü ve çözeltinin derişiminin kaç molar olduğunu bulalım denmiş bize. Öncelikle bileşimin nasıl iyonlaştığına bakacağım. Şimdi bileşim ne benim? A Y B X. Biz iyonik bileşikleri nasıl oluşturuyorduk? Çaprazlama metoduyla. Demek ki A'nın yükü artı X'tir. A katyondur. Artı B ise anyondur. Eksi Y'dir. A'dan Y tane, B'den de X tane var demektir. Bileşik bize bunu vermiş. Şimdi grafiğime dönüyorum. Grafiğimde derişim verilmiş. Bakıyorum A'nın derişimi sıfır virgül sıfır üç molar. B'nin derişimi ise sıfır virgül sıfır altı molar. Oranlarına bakalım. bire iki oranında, yani Y bölü X diyeceğim buradan. sıfır virgül sıfır üç bölü sıfır virgül sıfır altı bire iki oranında. O halde ben Y'ye bir dersem X de iki olacak. Basitçe formülünü buluyoruz. Demek ki benim bileşimin formülü neymiş? Y yerine bir yazıyorum. X gördüğüm yere de iki yazdığımda ki bileşiklerde biri yazmıyorduk. O halde bileşiğimin formülü A, B ikidir diyoruz. Şimdi bize bir de ne sorulmuş? Çözeltinin, çözeltinin derişimi kaç molardır diye sorulmuş. O halde şöyle tekrar formül üzerinden yazayım. O halde A B iki bileşiği A Artı iki ve iki B eksi şeklinde iyonlarına ayrışacaktır. Burada bize derişim verilmiş zaten sıfır virgül sıfır altı molar, sıfır virgül sıfır üç molar olarak verilmiş. O halde şimdi bakıyoruz oranında bir, bir, iki, bire iki. Bu da bir mol olduğuna göre molaritesi o halde ne olacak? sıfır virgül sıfır üç molar olacaktır. Bu durumda bizden istenen ifadeler bileşimizin formülü burada. A B iki, molaritesi ise sıfır virgül sıfır üç molardır. Evet sevgili gençler, bu videomuzda molarite kavramının ilk kısmını inceledik. Bir sonraki videomuzda molarite ile ilgili seyreltme, deriştirme, çözeltileri karıştırma gibi kavramları inceleyeceğiz, sorularını çözeceğiz. O zamana kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.